Arkadaşlar herkese selam. Bu videomuzda sizlerle birlikte LUNC analiz edeceğiz. LUNC cephesinde hareketlilik var. Özellikle Bitcoin 117.000 doları test etmesiyle LUNC'ta da %3'lük bir hareket geldi. Ethereum 4500'ü kırabilirse LUNC'taki bu hareket daha da derinleşecektir. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ufak da bir duyurumuz var. DXP token ön satışta. Ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Bizler de ön satışa katıldık. Forbes gibi büyük bir yayın organı DXP Token'dan övgüyle bahsetti arkadaşlar. DXP Token globalde ismini bayağı bir duyuran bir proje. Ripple ağından destek alıyor. XRP Ledger tarafından destekleniyor. Büyük bir proje aslına bakıldığında ve linkleri açıklamalar ve yorumlara bırakırım. Linklerle direkt olarak cüzdan adresinizi bağlayıp satın alabilirsiniz arkadaşlar buradan. Bizler ön satışa katıldık. Tabii ki yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmıştır. LUNC'ta %3 yükseliş var dedik. Tekrardan 4.060'a oturdu dedik. Şimdi LUNC'a baktığımızda grafiklerde öncelikle destek 57'den tepki %4 aldığını görüyoruz. Direncimiz peki neresi? 63 ve 71 direncine ki yarın FED faiz indirimi de göz önünde bulundurursak %20 yarın gelebilir arkadaşlar. Şimdi yıl sonuna kadar 75 baz puan faiz indirimi bekliyor. Kim bekliyor? Hazine Bakanı. ABD Hazine Bakanı bekliyor. Yarın 25 baz puana %99 kesin gözüyle bakılıyor ama 50 baz puanlık bir yarın indirim gelirse işte o zaman piyasalar bayağı bir rally rüzgarını arkasına alır. Çünkü olası bir 50 baz puan demek piyasaları gerçekten rally havasına sokacaktır arkadaşlar. Böyle ABD Hazine Bakanı'nın açıklamasını sizlere ben bir aktarayım. Müjdeli şekilde verdik. ABD Hazine Bakanı Bessent, piyasalar yıl sonuna kadar toplamda 75 baz puanlık faiz indirimi fiyatlandırıyor dedi. Bu güzel haberin akabinde Bitcoin 117 bin doları test etti. Bitcoin 117'yi test edince tabii ki de cephesinde, Ethereum cephesinde düzeltiyorum. Ethereum cephesinde de ufak çaplı bir hareketle 4500'ü kırmaya çalışıyor. Ethereum 4500'ü kırıp 4700 direncine yükselirse buradan önünü 5000 dolara kadar çekebilir. Yani Ethereum'da gerçekleşmemiş %7'lik bir hareket bekliyorum. Özellikle yarın FED faiz indirimi saat 9'da Türkiye saatiyle. FED Başkanı Powell açıklamalarda bulunacak. Bu açıklamaların da pozitif olması yönünde iddialar söz konusu. Çünkü Başkan Trump FED Başkanı'na çok yoğun bir şekilde eleştiride bulunuyor ve FED Başkanı muhtemelen, kuvvetle muhtemel yarın pozitif konuşacaktır arkadaşlar. Çünkü koltuğu bayağı bir sallandı FED Başkanı'nın. Biz de bunları göz önünde bulundurarak yarının kripto piyasalarda en azından yıl sonuna kadar ki o rally sinyalini yarın başlatmış olacağını düşünüyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu kanalımız yeni. Burada mutlaka bize abone olun yeni kanalımıza. Bu DXRP token'ı da ön satıştayken kaçırmak istemeyen dostlarımız varsa ön satışta satın alabilirler.
Proje 14 cent ön satış fiyatı şu anda ve günlük olarak fiyatı yükseliyor arkadaşlar. Yani sizler de ne kadar erken alırsanız o kadar fazla kar marjı yapabilirsiniz. DXP token XRP ağından, Ripple ağından destek alıyor. Kontrat adreslerinden tutun da CoinSult üzerinden token güvenilirliğine %80 verilmiş arkadaşlar projenin. Zaten proje Forbes gibi önemli bir isimde de paylaşıldı. Yani güzel elle tutulur bir proje arıyorsanız inceleyin mutlaka. Hani alırsınız almazsınız o tamamen sizlerin takdirine kalmıştır. Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. İnceleyin sadece. Kafanıza yatarsa kendi yatırımınızı kendiniz yaparsınız. Şu şekilde de 20 sayfalık bir white paper'ları var. Tüm detayları burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.